Coca-Cola ve Pepsi savaşı hakkında ne biliyorsunuz? Coca-Cola'nın tarihi bin sekiz yüz seksen altı, Pepsi Cola'nınki ise bin sekiz yüz doksan üç yılına kadar uzanıyor. O zamanlar Coca-Cola Pepsi'den daha popülerdi ve Pepsi mali açıdan sıkıntı yaşıyordu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş beşte Pepsi, Coca-Cola'nın önüne geçmeyi sağlayan Pepsi Challenge isminde bir pazarlama kampanyası başlattı. Bu kör bir tat testiydi. İnsanlar gözleri kapalı Coca-Cola yerine Pepsi'yi tercih ediyordu. bin dokuz yüz seksen iki yılında Coca-Cola, New Coke ve Diet Coke'un kafeinsiz versiyonlarını piyasaya sürdü ve şeker yerine mısır şurubu kullandı. Ancak insanlar artık orijinal kolayı satın alamadıkları için heyecanlanmak yerine öfkelendiler ve Pepsi'yi tercih ettiler. bin dokuz yüz seksen beşte şirket eski formülünü Coca-Cola Classic markası altında geri getireceğini duyurdu. iki bin on yılında ilk kez hem Coca-Cola hem de Diet Coke Pepsi'nin satışlarını geride bırakarak Wall Street Journal'ın Diet Coke'u kola savaşlarını galibi ilan eden bir manşet yayınladı. Yani anlayacağınız kola savaşları hiç bitmeyecekmiş gibi görünüyor.